Fahriyle tenkis ediyorsun, küfranına iptal ediyorsun, temellükle gasp ediyorsun. O zaman o hayırların mahiyetini ne yapıyor? Değiştiriyor. Böyle muhakematta bir cümle var. Üstadımız diyor ki, başkasının malından, parasından bir parçayı kendi malının, kendi parasının içine koyarsa malının tamamı, parasının tamamı haram olur.
Fesubhan.
Acayip bir şey. Onun için insan da yani şu alemden cüz'i bir şeyi bile kendine mal etse, benimdir dese ne oluyor o zaman? Dünyadaki her şeyi sebeplere, tabiata, ona buna taksim etmeye mecburdur.
Fesubhan.
O zaman şirke giriyor, küfre giriyor. O zaman ne oldu? Kendisine gelen hayrı güzel bir surette kabul etmediğinden şerre sebep oluyor. Hem siz birer perde yaratılmışsınız. Ta güzelliği görülmeyen zahiri çirkinlikler size isnat edilip zat-ı mukaddese-i ilahiyenin tenzihine vesile olasınız. Demek vazifemiz bu ya, nefsin vazifesi bu. Tabiatın vazifesi bu. İyilikler Allah'tan, kusur ve kabahatler nefsimizden ve tabiattan, eşyadan geliyor. Onların kabiliyetsizliklerinden ileri geliyor. Demek iyilikleri Allah'a, kusur ve kabahatleri kendimize almak için. Halbuki bütün bütün vazife-i fıtratınıza zıt bir suret giymişsiniz. Ne yapıyoruz? Bütün iyilikleri kendimize alıyoruz. Fenalıkları kadere veriyoruz, Allah'a veriyoruz.
Fesubhan. Allah Allah.
Dağıtıyoruz yani. Halbuki tam tersi. Ne diyor? Ve ma esabeke min hasenetin feminallah ve ma esabeke min seyyetin femin nefsi. Sana hayır, güzellik olarak, hasene olarak ne isabet etse Allah'tandır. Sana fenalık olarak, seyyiye olarak ne isabet etse nefsindendir. Nur'un ilk kapısında üstadımız diyor, kendi malına sahip çık, başkasının malını gasp etme. Bizim malımız nedir?
Günahlarımız.
Günahlarımız, kusurlarımız, hatalarımız, ona sahip çıkacağız. Biz ki bunlar benim. İyilikler, güzellikler, kemalatlar Allah'ın, benimdir derse gasp etmiş olur, hırsızlamış oluruz.
Allah.
Halbuki bütün bütün vazife-i fıtratınıza zıt bir suret giymişsiniz. Kabiliyetsizliğinizden hayrı şerre kalp ettiğinizden çevirdiğiniz halde Halikınızla güya iştirak edersiniz. Yani o iyilikleri kendinize almakla Allah'a ortak olursunuz. Demek bundan anlıyoruz ki nefisperest, tabiatperest, gayet ahmak, gayet zalimdir.
Subhanallah.
Gayet ahmak. Niye ahmak? Sen kimsin ki ya? Yani şu dünyadaki hayır hasenata, hani bazı böyle derslerde misal veriyoruz ya, hani bizim elhamdülillah çok büyük nimetlerden birisi namaz kılmaktır, değil mi?
Elhamdülillah.
Şimdi bizim namaz kılabilmemiz için ne lazım?
Su lazım.
Bak, su lazım. Başka ne lazım?
Dünyanın dönmesi lazım.
Hava lazım. Toprak lazım. Akıl lazım. Vücudumuzun tamam olması lazım. Değil mi yani?
Evet.
Nasıl?
İstek lazım. İstek.
Ha, istek lazım. Tamam, onlar da olsun. Zaman, mekan lazım. Güneş lazım. Değil mi? Samanyolu lazım. Bütün bunlarla beraber peygamber gelmesi lazım.
Kitap gelmesi lazım.
Kitap gelmesi lazım. Abdestin, namazın emredilmesi lazım. Bak ne şartlar var yani. Yer çekimi lazım. Yani namaz kılabilmemiz için kainatın şu anda olduğu gibi eksiksiz, noksansız olması lazım. Peki ben namaz kılınca benim o namazda hissem ne kadar?
Binde bir.
Bak, namaz kılabilmem için bütün kainat lazım. Yaratan Allah, işlettiren Allah, veren Allah, emreden Allah. Yani kainat kadar her şey Allah'ın. Ben sadece kılmak istiyorum.
Binde bir.
Ne kadar hissem var ki? Ben namaz kılıyorum yani. Öyle diyemeyiz yani. Ama bütün bunlar varken sen namaz kılmıyorsan kabahati kimin?
Ya. Benim.
Hepsi benim ya.
Ya.
O zaman namaz kılıyoruz diye iftihar edemeyiz. Şükrederiz. Elhamdülillah. Ama namaz kılmıyorsak da kabahat ona buna atamayız.
Ya.
Onun kabahati tamamen bize ait.
Ya.
Onun her şey de böyle. Yani hayır tarafına baktığımızda hani üstadımız yine ne kadar tatlı misaller veriyor. Mesela diyor bir bahçe var. O büyük bir bahçe. O bahçenin diyor inkişafı için, gelişmesi için yüzlerce hizmetkar çalışıyor. Onlardan bir tane adamın vazifesi de o bahçeye giden su kanalının kapağını, deliğini, tıpasını açmak. Vazifesi bu. Adam açtı.
Bahçe yeşillendi. Her taraf ne kadar hoş oldu. Bu adam diyebilir mi? Bu bahçede ne ürünü elde ediyorsa benimdir.
Hayır diyemez.
Diyemez. Neden? Yüzlerce hizmetkar var. Toprağın vazifesi, havanın vazifesi, içerideki mineraller, elementler, madenlerin vazifesi ne kadar hissedar var. Ama adam açmasa deliği ve bahçe kurusa
Boşa gidecek.
Ya.
bütün kabahat kime aittir?
Bu adama ait.
O açmayan adama, hatta o yüzlerce hizmetkarın da hizmetine zulmetmiş olmaz mı?
Aynen.
Onların bütün hizmetlerini boşa çıkarmış olmaz mı? Peki bu adamın cezası sadece musluğu açmamak mıdır?
Yoksa
Yoksa bütün bahçenin kurumasından, bütün hizmetkarların böyle vazifelerin boşa çıkmasından, bütün o gübrelerdir, möbrelerdir, bütün masrafların heba olmasından mesul olur mu?
olur.
Namaz kıldığımızda Allah bize hiç sevap vermese adalettir.
Adalettir.
Namaz kılmayınca da kainat kadar ceza verse layıktır.
Ceza. Ceza versin. Ya.
Ama Rabbimiz o kadar şefkatli ki, hani diyor ya üstadımız, sana verilen sefine-i vücudu, o vücut gemisini Allah'ın istediği yerde kullanırsan, sanki o vücut seninmiş gibi, sanki o kainat seninmiş gibi yaptığın hizmeti sen yapmışsın gibi ücret veriyor. Ne kadar şefkat. Evet. Nereden geldik buraya, ne diyor? Yok mu ya?
Utanmadan mı gelmiş ya?
Utan Cevat, utan. <laughs> Ne demişti? Demek nefisperest, tabiatperest, gayet ahmak, gayet zalimdir. Hem demek ki ben mazharım, güzele mazhar ise güzelleşir. Böyle deme nefsine diyor üstadımız. Zira temessül etmediğinden mazhar değil, memer olursun.
Ya.
Yani memer durmayıp geçmek, boru gibi veya cam gibi. Şimdi güneş ışığı cama gelir, camın içinden geçer gider. Ama camın arkasında sır olsa, o hani aynadaki o siyah zift gibi tabaka olsa ne olur? O aynada güneş şaşasıyla görünür. Temessül eder. Güneş misallenir, adetlenir. Aynalar adedince güneşler olur. Ama eğer sen ayna değil de Memer olursan o güzellikler, o nurlar gelirler ve giderler. Sana da hiçbir şey kalmaz. Onun için bir insan eğer kendine verilen nimetleri kendine alır, gururlanırsa o nimetlerin hakikati onda kalmıyor, gidiyor.
Allah Allah.
Hani geldikleri gibi giderler sırrı, haydan gelen hu'ya gider sırrına mazhar olur. O gelir gider yani, ona kalmaz. Ama eğer aczini, zaafını, fakrını bilirse, yani bizim ruhumuz cam gibidir, nefsi emmaremiz zift gibidir.
Esfa.
İkisi bir araya gelirse acz ve fakr ile aynı olur. Cenab-ı Hakk'ın bütün güzellikleri onlarda görünür. Ama eğer o mana olmazsa gelir ve gider. Memer olursun. Hem deme ki halk içinde ben intihap edildim, ben seçildim. Bu meyveler benim ile gösteriliyorlar. Demek bir meziyetim var. Yani bir meziyetim olmasa bunlar bana verilir mi ya? Bu hakikatler. Hayır, haşa. Belki herkesten evvel sana verildi. Çünkü herkesten ziyade sen müflis, iflas etmiş. Hiçbir şey kalmamış. Ve muhtaç, sonsuz ihtiyaç sahibi. Ve müteellim, dertli olduğundan en evvel senin eline verildi. Üstadımız başka yerde diyor, dert benimdir, deva Kur'an'ındır. Yani bu güzellikler benden değil, Kur'an'dan. Ama ben dertlendim ya. Ağladım, sızladım, baktım insanlara. Cehenneme doğru gidiyorlar. Ya Rab, bir hidayet kapısı ver. Bu insanlar kurtulsunlar. Ağlamış, sızlamış, Allah ona ikram etmiş. Diyor ki bu da benden değil. Bende olan dert. Ben dertlenmişim, ben üzülmüşüm, ben elemci, ben ağlamışım, sızlamışım. Allah şefkat etmiş, Allah merhamet etmiş, Allah ihsan etmiş. Yoksa bende bir şey olduğundan değil ya. En ziyade ben müflis ve muhtaç ve müteellim olduğundan en evvel ona verilmiş, senin eline verildi. Haşiye, ne kadar tatlı bir haşiye. Hakikaten ben de bu münazarada Yeni Said nefsini bu derece ilzam ve iskat etmesini çok beğendim. Bin barekallah dedim.
İkinci nokta. Ahsene külle şeyin halaka ayetinin bir sırrını izah eder. Allah her şeyi en güzel surette yaratmıştır. Ayetinin bir sırrını izah eder. Şöyle ki, her şeyde, hatta en çirkin görünen şeylerde hakiki bir hüsün, güzellik ciheti vardır. Her şeyde, hatta en çirkin görünen şeylerde hakiki bir güzellik, hüsün ciheti vardır. Evet, kainattaki her şey, her hadise ya bizzat güzeldir, ona hüsnü bizzat denilir veya neticeleri itibariyle güzeldir ki ona hüsnü bil gayr denilir.
Bizzat güzeldir.
Demek buradan anlıyoruz ki Allah çirkin bir şey yaratmamış.
Şey Allah.
Her şey güzeldir ya bizzat güzeldir. Yani ona baktığında açık net, bu güzeldir görünüyor. İkinci bir kısım var, neticesi itibariyle güzeldir. Şimdi onlardan misaller verecek. Hani kış, soğuk, kar güzel midir zahiri? Titriyoruz, rahatsız oluyoruz yani. Güzel değil gibi geliyor. Ama arkasına bir bakıyorsun neticeleri itibariyle. Hastalık güzel midir? Yok ya. Kim ister hastalığı?
Oh Allah istemez.
Ama neticelere bir bakıyorsun. Netice acayip güzel. Hatta Üstad Hastalar Risalesi yazmış ya, kim okusa hasta olmak istiyor. Yani öyle bir anlatmış ki böyle, vallahi insanın hasta olası geliyor yani.
Fesubhanallah.
Veya ihtiyarlık değil mi? İstenir gençlik varken yani ihtiyarlık istenir mi? Ama ihtiyarlığı öyle bir anlatmış ki, ya ihtiyarlık ne kadar güzel bir şey. Hele hele ölümü, Üstad öyle bir ölüm anlatmış ki, valla insanın ölesi geliyor ya.
Fesubhanallah.
Böyle bir abi anlatıyordu. Derste böyle ölümle alakalı böyle yerler okunmuşlar. Hani mesela bir tanesi var ya, şeyde Mesnevi Nuriye'de Peygamber Efendimiz etrafında binler, milyonlarca Faruki Ahmetleri almış, onlarla beraber bekliyorlar. Geri kalmak hatadır. Niye acele etmiyoruz deyince birisi heyecanlanmış. <laughs> Adam ölecek. Kriz geçiriyor şöyle. Ondan sonra bir abi, kardeş dur, sakin ol, hizmet zamanı şimdi, hemen öyle git cennete, git orada yat. Öyle yok. Şimdi hizmet zamanı. Bağıra çağıra anlata anlata ikna oldu. <laughs> Düzelmiş ya. Gidiyor adam ya. Dur kardeşim ya. Şimdi hizmet zamanı, biraz hizmet yapalım. Zübeyir abi de antika bir şey söylüyor. Zannediyorum o şey değil herhalde değil mi? Gençlik rehberinin arkasında Konya'da verdiği bir konferans var Zübeyir abinin. Orada diyor ki Azrail aleyhisselam bir nur talebesine gelse, hadi cennete dese, nur talebesi der ki dur.
Biraz daha iman hizmeti yapayım, birilerinin imanlarının kurtulmasına vesile olayım.
Allah.
Çünkü cennette bu saadet yok.
Allah Allah. Fesubhanallah.
İman kurtarma hizmetinin saadeti. Onun için diyor ki dur. Yani hemen tamam hazır geldi atla cennete. Dur. Hizmet zamanı.
Bencilliği için.
Ha.
Emre.
Önce hizmet yani.
Bencillik yok.
Yani biraz hizmet edin, ihtiyarlayınca da yani bir hayırlısıyla hani tren abi verirken bir şehitlik verir, razı ol, alır gider diyor.
Allah. İnşallah.
Ne kadar kolay değil mi? Bir şehitlik verir, razı olur, gider.